Ramazan başlamadan önce bir Urfa'da bir telaş olurdu, olmaz değildi. Yani işte Ramazan geliyor, ona göre bir hazırlık yapalım. Ha, herkes kendi bütçesine göre bir hazırlığını yapardı. Öyle şimdiki gibi 3 kilo, 5 kilo et almaktan, ondan sonra marketlerden rafları boşaltmaktan değil. Ha, herkes kendi bütçesine göre alışverişini yapardı. Ona göre gıdasıdır, etidir alırlardı. Mutlaka her evde bir yani kazan kaynardı. Bir de işin daha en önemli noktası, o dönemde herkes komşu komşuya mutlaka ne yaparsa, eğer bir komşuya, eğer iki komşuya, mesela durumu iyi olan komşular 3-4 eve ondan sonra mesela birer tabak yemeğinden mutlaka gönderirdi. Yani bu Urfa'da en büyük şeyde, geleneğimizde. Ekmeğini de gönderirdi icabında veya derdi ki komşu mutlaka yarın gece bizde olacaksınız ha. Öyle karşılığında bir şey beklemeden yani davet ederdi. Akrabaları birbirine davet ederdik. Akrabalar davet edilirdi. Ondan sonra iftar açıldığı vakit, iftar açılmazdan önce işte Urfa'nın evde belli başlı birkaç tatlısı vardı. İşte ona göre imkanı olan o tatlılardan sütlü olsun yapılırdı. Ondan sonra zengin olanlar şey yapardı, şılık tatlısını yapardı. Bunlar tatlı olarak yapılırdı. Ondan sonra pekmez falan bunlar vardı işte. Herkes kendi bütçesine göre bir hazırlığını yapardı. Ona göre de orucunu tutardı. Seher olduğunda gene durumu iyi olan adam somun alırdı. Durumu iyi olmayan adam evinden yufkasını sular yerdi. Bu işin gerçeği. Ha, iftar yapıldıktan sonra evde eğer o evde dede varsa torununa kadar baba oğlunu alırdı, torununu alırdı, birlikte teravih namazına giderlerdi. Bahardan bazı camlarda bir tarafı kadınlara ayrılırlardı. Kadın da kızını alırdı, teravihe giderdi birlikte. Teravih namazını kılırdı. Ondan sonra çekerlerdi, dönüp evlerine gelirlerdi. Ha, bazı Genç grupta, yaşlı grupta, normal grupta bir de kahveye gitme geleneği Urfa'da vardı. Kahveye giderlerdi işte nedir? Sahara kadar oturuyor işte oyun moyun oynarlardı işte gençler. Ondan sonra çekip evine gelirdi herkes. Yaz Ramazanısa işte açık yerlerde otururlardı. İşte Urfa'da zaten oturacak yer eski Ramazan'da bir Balıklı Göl var. Başka bir yeri yok. Bir de bir ara işte Abide, şimdiki Abide dediğimiz yer işte park, <laughs> çay bahçesi de millet oraya gelirdi. Emirgan'a gelirdi. Ha, buralarda ondan sonra işte vakit geçirirlerdi. Belli bir saatten sonra sessiz sedasız herkes evine giderdi. Yani Urfa'da bir an, yaz Ramazanı olduğu vakit biyan balı çok satılır. Kışın fazla tüketimi olmaz ama yazın tüketimi çok olur. Normal bu işte günlük tatlılardan birkaç kişi satan vardı. Bu şimdiki tatlı işte yapıyorlar, yani baklava falan değil, diğer tatlılar Ramazan'da pastanelerin önünde satıldıkları. Onu birkaç kişi evde yapardı, el arabasında satarlardı. Ha, çok güzel yapan ustalar vardı, bunu evde yapardı. Kendinden sonra belli noktalarda dururlardı. O zaman mesela Su meydanında bir Vakas Usta vardı. Antepli Vakas Usta. Bu tatlıda meşhurdu bu adam. Çıkardı şimdiki saray önünde, yetkin pasajının önünde durduğu vakit bir saatte, 1,5 saatte tatlısını bitirirdi, evine dönüp gelirdi. Yani bu şekilde eski Ramazanlarda bir bolluk bereket vardı. Tabii o zaman, yani o zamanın fiyatından şimdiki mesela et fiyatını veya gıda fiyatını kıyaslarsak esnaf o zaman para kazanırdı. Esnaf para kazandığı vakit yani sebzesini de alırdı, meyvesini de alırdı, etini de alırdı. Her meslekte kendine göre bir iş hacmi vardı. Şimdi fabrikalasyon işleri çıkana kadar bazı meslekler öldü diyebilirim.
Ha o yüzden millet şu anda geçim sıkıntısı çekiyor. Yani Allah yardım etsin. Kolay şey değil. Bugün yani bir amele yani akşama kadar gidip 150 liraya çalışacaksa veya 125 liraya veya 150 liraya çalışıyor. Vallahi bu adam akşam eve gitse en basiti bir patates yemeği fırına verse o aldığı yevmiye biter.